Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Hatice Hanım'a hastalığı sattım arkadaşlar.
Merhaba canlar, hepinize günaydın. Nasılsınız inşallah haliniz?
Tadı yok, tuzu yok.
Hatırınız iyidir canlar. Soğuk su değil de içmedim ama bademciğim hani bana sattı arkadaşlar.
Bademcikleri Hatice Hanım'a acıyormuş arkadaşlar.
Bademciğim acıyor, bir de böyle herhalde şey var hani üşüttüm mü ne yaptım dışarıda.
Üşütme değil, ortalıkta öyle bir grip var.
Rüzgarda çıkıyoruz ya, terleme de oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar giden sene inşaatta çalışıyorduk, ne hasta oluyorduk ne görüyorduk. Bu sene işleri azalttık, yavaş yavaş döküldük.
Dokulduk. Dokulduk dokulduk. Haliyle dokuluyor da buna şükür.
Yine de üç tane patlıcan ne yapacağım?
Hamdolsun buna şükür. Hacam ikisi de kaç denk gelirse bak.
Evet, tamam o zaman.
Sen de hemen almadan bir deme, bir dur. Hele bir bekle, sabırlı ol. Ona göre tedavi yapacağım.
Hmm, arkadaşlar e, Hatice Hanım alırken bazen e, hepsini aynı anda alıyor. Onu da aynı anda pişiremediği için bazen e, zamanı geçiyor. E, tabii ki Hatice Hanım da haklı. Baş, çarşı uzak olduğu zaman diyor ki her zaman gidip gelme diyor. Tabii yine de biz gidip geliyoruz arkadaşlar. Ne kadar gidip gelmesek de gidip geliniyor.
Ya gidip geliyorsun da işiniz oluyor. Buna, buna gitmiyorsun ya. Hemen bir işe gidiyorsunuz, geliyorsunuz.
İşleri iyice hafiflettik arkadaşlar. Nasip olursa inşallah bundan sonra da biraz daha rahat e, güzel günler olacak diye düşünüyoruz.
Bakalım bir doğrayayım.
İnşallah bahçemizde şöyle bir canlanır, bir kendine gelir.
Valla biz de canlanacağız. Bahçede canlanacak değil umut ediyor bakalım.
Bekliyoruz bakalım dört gözüyle arkadaşlar.
Gözümüz gibi bakıyor arkadaşlar. Gun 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 gun. Dolanıyorum, bağırıyorum, bazı böyle ufak doğruyorum bugün arkadaşlar. Soğan katmıyorum arkadaşlar. Biber neyse de yağda soteleyeceğim. İki tane de bir üstüne maydanoz getirsen.
Neden?
Yavrum, bunu yavrum elim pek güzel yapıyordu. O kadar güzel lezzetli yapıyordu ki var ya. Kurban olduğum yavrum. Bu şekil canları ince ince. Haydi salatalık doğrar gibi. Öbür türlü yağı daha çok şey yapar. Ağzına kapağı veririm.
Pamuk gibi bir şey değil mi?
Ee, biraz daha az yağ arkadaşlar.
Arkadaşlar Hatice Hanım doğruya görsün, ben de maydanozunu alıp geleyim bahçeden şöyle.
İki dal bir koparttı şöyle, tamam dibinden çekip de çıkarma yalnız.
Tamam. Tamam tamam. Arkadaşlar ben geleş tane Hatice Hanım da patlıcanını doğramış.
Maydanoz.
Maydanozumuzu dalından böyle taze taze koparıverdim.
İki dal da olsa arkadaşlar, kuşlar şey yapmasaydı piye ekliydim de. Kuşlar bize yiye yiyecek koyuverdi. Çayımın altında kapat.
Onlar da yiyecek, biz de yiyeceğiz eşit bir şekilde.
Zeytin.
Herkes nasibini yiyecek. Arkadaşlar bu arada bütün güzel yorumlarınız için, her şey için sizlere ayrı ayrı teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi
Arkadaşlar bazı sorular soruyorsunuz, cevaplayamıyoruz. Ee, hepsini açıklama e, olmuyor, doğru olmuyor arkadaşlar.
olmuyor.
Seyit kardeşim konusunda olsun, ondan sonra işiyle gücüyle olsun bazı arkadaşlarımız soruyor.
Anayın yani. Aynen öyle.
Bu arada elektrik sistemine kaça kuruldu diye soran arkadaşlarımız var.
Soruyordu.
Arkadaşlar kurmuş olduğunu, kurduracağınız sisteme göre elektrik sistemi değişiyor.
Paneller kiye göre de.
Panellerin tanesi beş bin beş yüz lira. Ee, yerine göre üç bin liraya olan da var, iki bin liraya olan da var. Ama arkadaşlar mesela üç yüzlük olan var, diğerinin hesap dört yüz kırk beşlik olan var, yedi yüz elli şeylik olan var. E, panellerden panellere değişiyor. Akü sistemlerinde hep değişiyor arkadaşlar. Aküler çeşitler çok.
Aç.
Kurduracağınız sisteme göre mesela arkadaşlar ben buraya kendim yüz kırk beş bin lira harcamıştım. Mesela kardeşleriminki e, onun mesela diyelim ki iki katıdan daha fazla, e, daha biraz daha yüksek yeni teknolojiden kurdurdular arkadaşlar.
İki daha koydurduk.
Onlar pahalı. üç yüz bini geçen de var. iki yüz seksen bin, iki yüz doksan bin olan da var arkadaşlar. Sistem yani şu diyemeyiz. Çünkü kuracak arkadaşın mesela onu ölçüyor, biçiyor arkadaşlar. Ona göre e, projesine, şeyine göre oluyor arkadaşlar. Bir arkadaşımız da sormuş. E, devlete e, projelendirdiğin zaman e, satılabiliyor mu, satılabiliyor mu diye arkadaşlar burada şu an satılma gibi bir şey yok. Neden diye sorarsanız. Çünkü e, elektrik hattı olmadığı için yani sadece kendimiz kullanabiliyoruz, kendimiz üretebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki elektrik e, direklerinin sistem elektrik olduğu olan yerlerde projeli olduğu zaman devlete e, yaktığın, tükettiğin kadarını da satabiliyorsun. Öyle bir e, bildiğim var ama bilmiyorum, tam olarak da bilgilendirmiş değil böyle arkadaşlar.
O kadar fazla değil bizimkileri.
Yanlış da bilgilendirmek istemem. E, yani arkadaşlar e, onu yetkili birilerine sorabilirseniz bilemiyorum.
Bazı şeyi dediğin gibi olmuyor canlarım.
Arkadaşlar bura nere diye sorarsanız Çorum İskilip Yalakçay Köyü. Soran arkadaşlarımız oluyor.
Biz kardeşler arasında böyle çalışma esnasında birbirimize dayanışma, destek amaçlı arkadaşlar bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz. Onun fikri ayrı oluyor, benim fikrim ayrı oluyor. Mesela şu şöyle olsun, bu böyle olsun. Güzel fikirler sonuçta ortaya çıkıyor.
Arkadaşlarımız baştan sona kadar izlemiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bunu geleli diyoruz yani ama başından herhalde ya sonunu izliyorsunuz ecicik ya başına bakıyorsunuz.
Videoların çoğu arkadaşlar sonunu izlemeden başta yorumu soruyor, soru soruyor.
Sorduklarına göre değil mi?
Videonun sonunu izlemiş olsa zaten e, gereken cevabı videonun içinde, tabii ki bazen içinde olmayan videolarımız da oluyor arkadaşlar. Hele bu sıra karıştırdığımız videolar oluyor. Hatice Hanım'ın bir ara ben hastaydım. Şimdi Hatice <laughs> Hanım hasta oldu. İnşallah.
Gelin hasta, kız hasta da inşallah gene de buna şükür.
Yani umarım sizlere şöyle küçük bir açıklama yaptığımı düşünerekten arkadaşlar, affınıza sığınaraktan herkese ayrı ayrı teşekkür ederiz yine de.
Allah beterik beteri var.
Bütün yorumlarınızı Hatice Hanım da arkadaşlar bazen okuyor. Elinden geldiği kadar. Genelde ben hepsini okuyorum arkadaşlar.
Ben fazla benim şeyim yok. Hani ben azıcık bir kaçamak yapıyorum internetim olmadığı için ben arada hemen böyle bir göz gezdiriyorum, bakıyorum arkadaşlar. Allah razı olsun. Bir kere değil diyorum ya, iyi ki varsınız arkamda canlarım. Ağzını örtün de. Evet, gene şöyle hemen. Ali şey diyordu, çok diyordu ama arkadaşlar çok da değerli öldü mü bir şey de kalmıyor canlar. Tuz da akmıyor bu arada. Tuz da. Canlar. Azıcık daha ağzını örteyim. Böyle ufaktan doğrayınca hem kızartması tez arkadaşlar. Bu şekilde canlar. Vallahi ne pişecek, ne yapacak arkadaşlar. Bazen insan gerçekten bunalıyor. Bazı arkadaşlarımız bana demiş Hatice aynı yemeği yapıyor. Ben de biliyorum hepsini yapmayı ama imkan o kadar arkadaşlar, öyle diyeyim. Bazen imkan el vermiyor, ne yapayım?
Arkadaşlar bir de imkandan ziyade herkesin bir e, çocuklukta veya şey etmiş olduğu, yaşamış olduğu ortama göre o tür yemeklere alışmıştır genelde. Damak tadına. Hatice Hanım kendi genelde benim istediğimi pek yapmaz. Kendi damak tadına göre yapar.
Yok yok öyle değil, öyle değil. O iş, o iş öyle değil.
Değil mi?
O dediğin gibi değil. Ala.
<laughs>
Dediğin gibi olmuyor işte, olmuyor arkadaşlar.
Bazen diyorum ya, bazen yeri geliyor sofram dolu dolu oluyor. Bazen bir soğan, bir ekmek, bir maydanoz dolabı, bir peynirle. Yeter ki Allah'ım sağlık versin arkadaşlar. Mutluluk versin, huzur versin. Benim istediğim bir tek o. Allah'a şükür diyorum ya, soğan ekmekle de karnımız doyar. Yeter ki sağlık, her şey sağlık. Değil mi canım?
Evet.
Sağlık olmayınca şurayı donatmışsın neye yarar? Hiçbir şeye yaramıyor arkadaşlar. Geçti gelden gitti, gördün mü gördün mü diye ya. Hiçbir şeyin tadı tuzu yok. Canlar. İbidiğine kubidik arkadaşlar. Ekidik.
Bizim de menümüz bu arkadaşlar.
Bugünkü yani görmüş olduğunuz gibi patlıcan kızartması. İnce ince bu şekil. Daha ne olacak? Allah olmayanlara versin. Kurban olduğum Rabbim. Evde daha iyisini inşallah olmayan sizlere versin arkadaşlar. Gidersen bu zaman daha başlamadık yani. Bir senedir başladık mıydı?
Başladıydık bu sene. Bu, bu aralar başladıydık.
Vallahi arkadaşlar Ali ile biliyorsunuz uğraşa uğraşa hamdolsun. Yine de buna şükürler olsun.
Arkadaşlar menümüz görmüş olduğunuz gibi bugün patlıcan oturtması mı derler?
Kızartması, kavruklaması diyelim.
Sotesi mi derler?
Ali biri seviyor.
Burada arkadaşlar reçellerimiz var yine herdeki gibi. Zeytin. Orada balımız, burada peynir yine. Yanında da çay arkadaşlar.
Bardak. Anamın diyor balcanlara bak hala. Arkadaşlar bizim topraktan. Toprak toprak bak kemre yok bir şey yok. Görüyor musun? Yani daha bizde bir maşallah tüh diyek nazar değmesin. Gördün mü? Bak, dikkat et. O gün diyordu kızım diyordu. Ondan sonra.
Domatesleri de iyisi bak ha.
He he diyordu. Götürdüm fidaladım kalma neyin diyordu. Fidala diyor. Fasulyeleri bak toprak işte diyor.
Ya ama doldurmuş hepsini bir araya.
He olur Allah verir onu verir. Merak etme. Anamın yağlıcaya gel bir gel. Gördün mü?
Gördüm.
Anam bunu iyi açıyor da ben yapamıyorum. Arkadaşlar bizim o kadar suyu da veriyoruz. Maydanozlarını ne maşallah subhanallah. Görüyor musun? Şu da sırık pancarı dediğimizden. Şurayı açayım mı bir?
Üstünden geç.
He? Yok canım üstünden geçmeyeyim.
Üstünden geç geçebiliyorsan.
Niye üstünden geçeyim? Şurayı şöyle diye alalım. Tavuklar. Arkadaşlar komşuların tavukları geliyor. O yüzden şöyle bir açayım.
Gel. Şöyle bir geleceğim. Sen domates görmedin, gel. Bin kere maşallah, bin kere maşallah. Arkadaşlar subhanallah diyelim. Daha bizimki de duruyor. Marullara bak hele. Şuraya da yine bir şey etmiş.
Tatlı marul.
Tatlı her şey.
Buranın toprağı iyi, bir de yağmur çok yağmış.
Topraktan arkadaşlar. Ancak
Annen bahçe vallahi bu sene.
maşallah. Şeye ne diyor? Arkadaşlar her gün deversek suyumuzu selimizi. Değil mi Ali?
Evet.
Maydanoz maşallah. Bunlar da sırık pancar Ali. Güven sana şöyle şu dallarından şöyle seviyorsun ya.
Ektiydin sen bu, bundan bitmedi.
Yok bizim yok olmuyor işte değil mi?
Kuşlar yedi.
Bunları şöyle şuradan böyle ne yapalım dediğin gibi güzelce ne doldurmuştuk bir şey. Bir kere tohumunu yorsun anam buraya fidalasın. Anam yok herhalde. Anam bu yine domates buraya da etmiş. Kaç çeşit. Neyse hepsinden alak payla. He.
Ne diyorsunuz bahçede ya?
Hırsızlık yapıyor. Anam nerede anam?
Otları mı çekiyorsunuz?
Maşallah nazar değmesin subhanallah. Bin kere, bin kere maşallah.
Yok la.
Hani abla nerede abla?
Anam nerede?
Ana sana şey toplamaya gittiydi.
Ne?
Madık.
He, telefonu yap.
Aa şu depenin ardında.
Bin kere maşallah. Baba sen de gelsen bizim bahçede dersin ki kızım bu ne biçim bahçe?
Allah Allah.
Vallahi ne büyüyor ne
Aca.
maydanozu öteberi nerede böyle bir tane bir tane böyle.
Şu an, şu anda baktım ayna da.
Maşallah tuh nazar değmesin payı. Keşke azıcık şuradan ideymişim.
He?
Keşke şuradan ideymişim.
Aman ya, ne diyecek ya, ne diyeceğim ha işte ek. Şura patlıcan, şura domates, orada var, o yanda var,
He, gördüm ben. Domates orada var, orada var. Var mı şurada da yine? Şuraya ne ekmiş, şuraya da bir bakayım.
orada şey var,
Ne? Şuraya da bir bakayım.
orada şey var şöyle,
Ne, kıvırcık mı? Buraya bak.
marul var, marul.
Buraya, burada şey güzel olduydu. Aa domates burada da var baba.
Fide mi?
He, domates buraya da saçmış.
Bunlar kendi bitmiş kendi.
Kendi bitmedi.
Yok yok, yeni değil.
Kendi ekmiş fasulyeyi.
Ekmişmiş.
Baksana.
Aa bak, şurada ağır, şu maya kadar ne var ya, bunlar hep büyük.
He. Aynen aynen bin kere maşallah.
Hani nerede seninki?
Hayır, malık toplamaya gitti buna ya.
E ya kaybolursa?
Sen de arayınca mı gönderdin?
Yok la ben arayacak ya kızım.
Hatice, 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 Hatice beyim diyor. Sonra şey.
Ya var ya, dedi ki illa dedi hatta oraya gidelim dedi.
He.
Ben de dedim ki bu ne diyeceğim, gideceğiz dedim, yarın dedim, biraz balık topla da hiç olmazsa balık neyi götür dedim. Baktım gitmiş.
He, iyi.
Ha hemen şu tepenin ardında ardında.
He, oradan.
Oraya kim ben gidemem edemem çağırmaya.
Ali.
E o gidiyor.
Bak bak bir gelmiş.
O gidiyor ya.
Allah'ını seversen.
Sağlam o zaman o.
Ali Ali gitmiş.
Vallahi ben
Allah'ını seversen ya. Bak şu onları giden seneki fidaladı arkadaşlar. Bak.
Madımak fidalamış.
Aha şu onlar fidaladığı giden seneki bak şu diptekiler. Şu naneyi bir kok ben gettiydim şeyden
Çuvalı git.
bak şura, şura madık, şura madık, şura madık.
Ankara'dan. He fidalamış.
O yanda da biraz var.
Yani madık toplamaya gitmeyecek bura buyursa.
He he Allah ömür versin de kurban oldum. Bak soğuk vurmamış görüyor musun? Bin kere maşallah. Sübhanallah. Yaprağı. Bizimkini soğuk daladı.
Ya,
So, sonra da sonra çiftçi oldunuz ha.
Yalnız baba şu çamı ters yer etmişim bak. Bunu al buradan ne yapacaksın çamla ne işin var?
var diyelim ki ne bileyim yok hani gider o dedi. Ne edecek?
Aa bak ağaç var orada.
Tamam bir zararı yok.
Şunu da çekirdeğin.
Çamın gölgesinde hiçbir şey olmaz.
Bak orada
Şunu da çekirdeğinden attıydım.
evet şu, şu şey kayısı, çok kayısı.
Şu da. He he he. Matı fidalamış.
Şurada bir şey daha var. Ne şu bilmiyorum. Şurada hala.
Elma elma.
Ya elma. Ya şey güzel bak şu yapraklar iyisi. Şu dilik de. Şunu da çekirdekten şöyle soktuydum. Şu da eşkimen Ali.
Bunlar, bunlar var ya.
Kuzu kulağı dediğimiz.
Ben hayvan orada aldım bunları.
He Habib emminin. Bir de şurada var anamın arkadaşlar eştik.
Şu eşkimen dedikleri değil mi?
Gel gel.
Şu.
O değil eşkimen değil efelik o.
Değil mi? Efelik mi?
Hey kurban oldu Ali. Tekecenin şeylerine bak. Şu neyim şu an? He patates. Patatesi keşke torbayı değmişim. Şunları da anamın şeyleri. Şunları, şunları tohumundan baba.
Aa şurada şey. He.
Şunları tohumundan şöyle de şey esar. Şu da nane arkadaşlar. Ama da buraya da fidalanmış.
Aa burada var.
Evet.
Aa şu, böyle şurada var. Sabahleyin biraz aldım da buradan.
Aha, aha. Böyle arkadaşlar. Annem getiriyor fidalıyı. Biber almış.
Biber yalnız.
Biber tut, biber tuttu ya. İki gün oldu. Cuma günü dikti, cuma günü.
Şu biber de, ne biberi ise. Keşke şuraya şey yapaymış.
O şeyin şey ya, o şey, şey diyor be.
Ne?
Şu kırmızı biber var ya, salça biberi.
He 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 he. O zaman ha bir de asma burada var. Şu benim bir tek şu tuttu da şu tutmadı.
Ceviz var bak.
Şurada,
Şu fiş ne Ali? Gettiydim ya şeyden Ankara'dan. Şu ceviz.
şurada bir şey vardı. Şurada mıydı?
Ne?
Neredeydi? Bir elma vardı, kurudu.
He. Pancar yapraklarına baksana. Şunlar da vakit olaydı.
Bak,
Toplar dalından bir börek yapardık. Tandır yakardık anam. Anamına bir şey yapak bay.
görüküyor.
Gel gel, evde yata yata tembel olmuşsun. Kaynanam gidiyor da sen gidemiyor musun?
Ya yürüyemiyorum, yürüyemiyorum.
Yürüyemiyor musun? <laughs>
Rahat yürüyemiyorum.
Tekerin, tekerin içine asma etmiş. Ona bakıyorum, haberin yok arkadan.
Şunu çektin mi?
Bak bak.
Kim yaptı onu?
Altına kum doldurdum, eştim.
He.
Ha, çelikleme yaptın.
He he. Oradan sulu yedi.
Altına kum doldurdum da yalnız kötü yere yapmışım.
He onu.
Yo yo, köklensin köklensin, dağıtırsın onu.
Tamam da şimdi onlar nasıl ya, şöyle şey süreceğiz.
Şunlar. Anam bunu niye toplamamış? Şunlar da topluyor mu?
Orada güneş gelmez ona, güneş.
Şundan toplasaymış ya ne güzel.
He?
Şunun şuralarından toplasaymış.
E toprağını bilmiyorum, tohumu dökülecek diye, ne bileyim.
Tohumu he tohumu dokusun o zaman. Şu da sırık pancarını iyi tutturmuş.
Hadi bir bakalım aşağı, biraz yürüdüğüm sen hadi.
Ben gidemem. Koy.
Tamam.
Ben ben dizim ben gidemem ki. Bakayım da şehirden aşağı gidemem ben.
Ve hemen şuradan aşağı inin daha şu.
Oraya inemiyorum.
Şu kayanın dibinde oralarda ya, bir yere gitmedi o.
Şeyden inemem. Şeyden çıkamam dedi.
Ya şunlara kızıyorum, şunlara. Bir yapmıyor, bir şey yapmıyor bunları.
Şunları mı?
Bak baba.
Çöreğe otur, çöreğe otur.
O şey. Hmm, ondan, o işte diyeyim ya bundan ister şey yapalım.
Hatice şundan topla. Bak. Faydalı.
Sana börek yumurtayla sarımsakladım da güzel olur.
Yap vallahi yap.
İşte, işte anam olmasaydı
Kuşlarımı.
Vallahi kızım ne var, ne, ne yiyor, ne diyor bunlar.
Hacı.
onları da şey yapayım.
Bedava müziğiniz de var bak.
Baba
Lan hep güzel ötüyor, hoşuma gidiyor ya.
Önceden yoktu böyle sizin köyde.
dolabı şey yapaydım. Dolabı dolabı. Do öbür dolabımı şey yapaydım. Bundan kıyardım kıyardım. Kışa pek güzel olur. Dolaba atardım Ali. Dolaba güzel olur.
Bizim bahçe kurumuş arkadaş.
Dolap yok mu?
<laughs> Biz bahçe arkadaşlar buraya gelince bahçenin olduğunu görüyoruz.
Maşallah diyek Allah'ım saklasın. Maydanoz ne? Baksana bin kere maşallah. Şöyle var ya.
Kızım baba, şöyle şey yap ya.
Gözüm gibi de bakayım. Ne?
Götür de kurut.
He, naneden bir şey yapar.
Onlardan ne alalım? Evet, sonra bir şey yok ya.
Önden neyini he he. Anam gelirse onu. Baksana tekecenleri böyle böyle. Arkadaşlar su gibi. Şuna baksana.
Tekecene baktı o da.
He, onu fidaladıydı işte. Onun tohumunu diyeyim ya. Patatesi şeyi.
Arabayla gidiverelim hadi aşağı. Araba iner mi hacı?
İner iner.
Hadi gel gidelim o zaman.
İner mi diyorum şuradan.
İniyor, iner. Ne orada bir şey yok ki.
Neyse bakak da hadi gel.
Senin arabanın çekişi düzeldi mi?
Kerem aşı ne güzel koktu.
Her fark etti.
Az daha açsan az daha düzelir.